Seni bekliyordum yine bir limanın ucunda. Dudaklarım kurumuş, ellerim çatlamış, sırılsıklam olmuştum. Canın sağ olsun. Hani her şeyi unutup senin de kafanın attığı anlar olurdu. Belki o ana denk gelirim, dönersin diye düşünüyordum. Dalgalar çırpınıyordu kayalara. Yüreğimin sensizliğe çarpması gibi. Güneş gözlerini parlatıyordu. Gözlerinden alamazdım gözlerimi. Martılar, bekleme boşuna, dönmeyecek geriye der gibi haykırıyordu. Haykırıyorlardı peşim sıra. Ve sertçe esen bir rüzgar seni uçurup götürmüştü. Tutmaya çalıştım. Uçurtmanın ipini tutan çocuk misali. Ellerim kesildi. Tutamadım. Şimdi anlıyorum. Rüzgarın götürmek istediğini değil, gitmek isteyeni götürdüğünü.